Her şeyin başı sağlıktan dinler. Ben Deniz Operatör Doktor Onur Kulaksızoğlu.
Ben Doktor Özlem Biçer. Bu güzel cumartesi sabahında sizlerle beraberiz efendim.
Evet, sizlerle beraberiz. Sağlık dolu haberlerle beraberiz efendim. Her cumartesi pazar olduğu gibi tartışılmaz hafta sonu en iyi sağlık programındasınız. Unutmayın, sabah saat sekiz buçukta başlıyoruz, onda bitiyor. Cumartesi pazar kahvaltınızı biz siz yapmayın diyoruz. Neden mi?
Evet.
Çünkü çok dolu.
Çünkü çok çok dolu, güzel gülmekten, güzel çocuklar sahip olmaktan, güzel saçlara kadar her türlü güzelliği, detayları, sağlığı konuşacağız bugün.
Bugün konuşacağız.
Evet, bugün konuşacağız.
Evet, bugün konuşacağız ve hemen isterseniz Nihat Bey'i buraya davet etmek istiyorum. Artık eskisi gibi böyle gülüşümüzü kısıtlamak, dişimizi saklamak yok. Güzel bir gülüş tasarımı, güzel bir yüz, güzel bir diş için ne yapmamız gerekiyor? Nihat Bey'den alacağız. Buyurun.
Evet. Nihat Tanfer kendisi diş ve çene
Hoş geldiniz,
Merhaba Onurcuğum.
cerrahisi uzmanı.
merhabalar.
Merhaba Özlem Hanım.
Hoş geldiniz. Seyircilerimiz sizi tanıyor ama ben sizi lanse etmekten çok büyük gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Ee, diş ve çene cerrahisi ayrı bir ihtisas alanı anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Ee, diş hekimliğinde birkaç ihtisas alanı var. Bir tanesi cerrahi, ortodonti, işte periodontoloji devam ediyor.
Evet.
Cerrahi de bunlardan biri. Temel branşlardan biri diş hekimliğinde.
Evet. Çok kötü bir kaza geçirdi çocuğumuz. on yedi yaşında, dişler ön taraftan kırıldı. Bitti mi hayatı?
Hiç biter mi? Yeniden başlar.
Yeniden başlar.
Tabii hiç öyle bir şey olur mu?
Bugün bunun tüyolarını alacağız, değil mi?
Elbette, elbette.
Tamam. Başka ne anlatacaksınız bize?
Bugün e, güzel bir gülüş ve güzel gülüşle beraber e, insanların hayatta nasıl mutlu olmaları ve estetiği de beraberinde nasıl sağlamaları gerektiğini, e, bunun bir iki ufak temel prensibini konuşmaktan keyif duyacağız hep beraber.
Evet, biz de sizlere soru sormaktan, öğrenmekten çok keyif duyacağız. İsterseniz sizi böyle alalım. Bize gene güzellikten bahsedecek diğer doktor arkadaşımızı davet etmek istiyoruz çünkü.
Memnuniyetle. Memnuniyetle, memnuniyetle.
Buyurun lütfen.
Her şeyin başı sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Efendim reklamlar iki dakika sürecek demiştik. Hemen kısaca dedik ayrılacağız ama neyin sinyalini verdik? Güzel bir güzel e, şey gülüş tasarımı verdik. Şimdi bu son yıllarda moda olan bir laf. E, gülüş tasarımı. Her şeyin bir tasarımı var. Yani mobilya dekorasyonları, efendim e, mimarların tasarımları, işte e, elbise tasarımları, gülüş tasarımı nasıl oluyor? Bir anlatabilir misiniz?
Ee, gülüş tasarımı şöyle, aslında ben gülüş tasarımını konuşacaktım ama şimdi şurada hasbelkader üç tane farklı doktor var ve üçünün de konuştuğu şey üzerine. <laughs> Ve e, implant o kadar enteresan bir e, noktaya geldi ki bakın şimdi çocukta implantasyonu, preimplantasyonu konuşuyoruz. Saçta implantasyonu konuşuyoruz, dişte implantasyonu konuşuyoruz. Demek ki yirmi birinci asır e, implantla birlikte e, insanların hayatının değiştiği bir asır. Farklı bir noktaya geldiği bir asır. Bir kere bunun kıymetini şu anda bu dünyada yaşayan bütün insanların bilmesi ve anlaması lazım.
Kesin.
Ee, ikincisi tabii implantasyonun getirdiği bir takım avantajlarla beraber gülüş tasarımı da birlikte geliyor. Nasıl tasarım? Çünkü herkesin hayalinde güzel saçlı, Güzel, sağlıklı bebekler olduğu gibi güzel gülebileceği dişleri de var. E, bu sadece e, yüz estetiğindeki önemli noktalardan biri olduğu için değil diş. E, nasıl burun, dudaklar önemliyse e, dişler de gerçekten e, insanların hayat kalitesini, yaşam kolaylığını ve e, onları mutlu eden bir e, enstrüman insan vücudunda. Beslenmesinden tutun da, sağlıklı çiğnemekten tutun da, yaşam kalitesini e, daha iyi bir noktaya getirmek, sosyal olarak daha sağlıklı bir görüntüye sahip olmak. E, bütün bu faktörleri saydığınız zaman diş önemli bir kriter. E, burada da herkes haklı olarak kaybetmiş olduğu veya hayalinde olan, hayal ettiği dişleri e, kendisinde görmek istiyor. Bize çok fazla kliniğimize hasta gelir elinde modellerle. Efendim işte ben şöyle birisinin dişi gibi olsun istiyorum. Tamam da onu yapalım ama geri kalan kısmını nasıl halledeceğiz? E, geri kalan kısmı işte çok önemli bir artisti getiriyor mesela. İşte ben böyle olayım. E tamam yapalım. Dişleri hallettik. Geri kalan ne olacak? Geri kalanları da siz benzetebiliyorsanız olay çözülecek. Bunun gibi herkesin tabii hayal ettiği bir, bir yaşam şekli var. E, bu yaşam şekli içerisinde diş önemli bir faktör.
Burada çok önemli bir nokta var. Ee, girişte doktor hanım size sordu. Yani diş hekimliği üzerine bir de cerrahi ihtisas e, yapmış olmanız.
Evet.
Bu ciddi bir avantaj. Ben bunun üzerine aslında <clears throat> hafta arasında bir diş hekimi arkadaşımla sohbet ettim. Sohbet ederken implant yapıyor musun dedim. Ben yapmıyorum dedi. O dedi çok özellik isteyen bir dal. Yani kendim dedi ona daha e, hazır değilim çünkü bunun için e, çok ciddi karar vermek ama güzel yapıldığı zaman da ömür boyu giden bir şey dediğinde ben siz aklıma geldiniz. Hani ilk implantı ne zaman yaptınız?
Ben ilk implantı bin dokuz yüz seksen beş yılında yaptım.
Yani
İtalya'ya gittiğim zaman Profesör Tramonte ile çalışırken e, Tramonte dedi ki bana e, bunun hemen hemen evet e, bunun dedi ilk e, çalışmasını dana kemikleri üzerinde yap.
yirmi yedi yıl. Süper.
Ben dedim ki ben zaten cerrahım. Bu kadar senedir cerrahi kürsüsünde öğretim üyeliği yapmışım. Bir yere gittim benim kemikte dana üzerinde falan dana kemiğinde yok yok dedi. Sen bir dana kemiğinde yap. Ee, ben İstanbul'a geldim. Ee, üzerinde çalıştığım yok canım hiç böyle ne kellene bir şey yaptım.
Kelle paçacılardan bir kelle.
Oturduk, bir hasta geldi, dedi ki çok yeni gelmiştim. Ee, bir on beş gün çalışmıştım.
Evet.
Hasta dedi ki bana ya benim bu arkada dişlerimi kaybettim Nihat Bey ama hareketli protezi implant yapalım dedim. Ve bin dokuz yüz seksen beşin Mayıs'ı falandı galiba. Ben e, ilk implantı yaptığım zaman e, ve ondan sonra da devam etti gitti. E, implantoloji için e, kemik alışkanlığının olması ve cerrahi nosyonunun olması tabii ki çok önemli bir avantaj. Bir kere yapan için avantaj. İkincisi yaptıran için avantaj. Çünkü normal sürede üç dakika dört dakika sürüyorsa bir implantın süresi, e, Eli alışık olmayan bir yapmış olduğu bir implantın hem süresi uzayabiliyor hem riskleri artabiliyor ve sıkıntılar doğabiliyor. Arkadaşınız çok haklı, pardon. E, bu konuda yani bir hekimin kendi çizgilerini biliyor olması e, çok önemli bir şey. Yani ben kendi çizgilerimi bilirim. Ben çok sıkışırsam apandisit ameliyatı yapar mıyım? Yaparım ama yüzüme gözüme bulaştırırım. Mecbur kalırsam, hasta ölüyorsa. Ama e, benim asıl işim ağızla dişle ilgili, yapacağım şeylerle ilgili. E, pratisyen bir hekimin de mümkün olduğu kadar bu tip riskleri alıp hastalarıyla böyle bir oldu olmadı, yapıldı, başarılı oldu olmadı diyaloğuna girme.